Dünya yaklaşık iki buçuk yıldır Covid on dokuz pandemisiyle savaşmaya devam ediyor. Milyonlarca insan o hastalığa yakalandı. Binlerce insan ise hayatını kaybetti. Tabii ki süreç içerisinde Covid on dokuzda varyantlar şeklinde e, varyasyonlarını değiştiriyor. Hastalığın boyutu değişiyor. Bazen hastalık hafif seyrediyor, bazen de ağır seyredebiliyor. Pirola varyantı da Covid on dokuzun yeni varyantı. Artık bu Pirola varyantı hayatımıza girdi. Peki belirtilerine, tedavi yöntemine, aşıların buna karşı bir e, bağışıklığı var mı? Hepsini soracağız. Göğüs hastalıkları uzmanı doçent doktor Pelin Aktaş Uysal yayın konuğumuz. Efendim yayınımıza hoş geldiniz. Pirola hayatımıza girdi. Bazı ülkelerde görünüyor. E, Pirola'nın belirtileri nedir? Tedavi yöntemi nedir?
Evet, Pirola varyantı aslında omikron alt varyantı ve e, özellikle gribal belirtilerle kendini gösteriyor. Yani öksürük, e, boğaz ağrısı, ateş gibi normal diğer varyantlarda olduğu gibi belirtiler olabilir. Ancak Pirola'da burun akıntısının ve balgamın daha sık olduğu, bazen baş ağrısı ve bulantı kusmanın da buna etki edebileceği e, öngörülmekte. Aslında Pirola varyantının en önemli e, durumu e, aşıların hedeflediği noktadaki virüste e, mutasyon yapması. Orada değişik e, son yapılan çalışmalarda o mutasyon tespit edildi. Adamlarını e, bu varyanta dikkat çektiren nokta o kısmı. Ancak dediğim gibi altta yatan ciddi hastalığı olan kronik hastalarda tabii ki de diğer varyantlarda olduğu gibi kovid on dokuz ciddi seyredebilir. Normal bireylerde hafif gribal semptomlarla seyredebilir. Ülkemizde henüz görülmemiştir ama bazı ülkelerde dediğiniz gibi görülmüştür. Ancak hastaneye yatırma, öldürücülüğü etkisi konusunda net veriler henüz yoktur. Bu kadar yaygınlık o konuda görülmemiştir. Tedavi ve yöntemler, korunma önlemleri diğer varyantlarda olduğu gibi biliyorsunuz çok önemli. Maske, mesafe, hijyen, e, mevcut tedaviler şu anda bu varyantı tedavi edebilecek durumdadır. Mevcut testlerde yine bu varyantı tespit edebilecek durumdadır.
Peki dünya üzerinde e, milyonlarca insan tedavi için e, aşılarını oldu. O aşıların noktasında da hem aşıların geliştirilmesine yön de verebilir Pirola, hem de o aşılar e, aslında bizi Pirola'ya karşı koruyabilir mi?
Aslında şu anda o mevcut olduğumuz aşılar dolayısıyla bu varyantların e, klinik olarak ağır seyretmediği, insanlarda ağır seyretmediğini düşünme, düşünmekteyiz ve çalışmalar bunu kanıtlamakta. Mevcut aşılar tabii ki e, Pirola virüsüne de karşı etkili. E, ancak daha gerçek Önümüzdeki durumlar, önümüzdeki vakalarla da, çalışmalarla da bu tespit edilebilir. Ancak en çok hani bağışıklığın hedeflediği yerdeki mutasyon olması nedeniyle şimdilik daha dikkatli olmak zorundayız.
Peki efendim. Çok teşekkür ederiz. Yayın konuğumuz göğüs hastalıkları uzmanı doçent doktor Pelin Aktaş Uysal'dı. Tabii ki Covid'in başından beri konuştuğumuz en önemli nokta maske, mesafe ve tedbirler. O tedbirlere uyduğunuz zaman hastalıkta e, hafif seyredebiliyor, hastalığa yakalanmıyorsunuz. E, yeni varyant Pirola hayatımıza girdi diyerek sözü merkeze bırakalım.